Merhaba arkadaşlar, size bugün e, çok kişinin e, flash belleklerine, U S B belleklerine bulaşarak dosyalarını gizleyen, virüsten e, muzdarip olmuş flash belleklerimizi nasıl temizleyeceğiz, onunla ilgili bilgi vereceğim. Genellikle öğretmen meslektaşlarımın daha çok başına gelen bu sıkıntı genelde e, tüm dünyada da birçok insanın başına gelebiliyor. E, Windows e, işletim sisteminde masa üstündeki bu bilgisayar simgesine çift tıklayacağız. Bakın burada flash belleğimizi açıyoruz. Takmıştık daha önceden. Bu dosyaların dışında başka dosyalarımız da vardı. Yani virüs bulaştıktan sonra buraya dosya attığımız için sadece virüs bulaştıktan sonraki dosyalar gözüküyor. Fakat daha önce kaydettiğimiz tüm dosyalar yok ortada, görünmüyor. Bu durum dosyaların silindiğine dair paniklemeye de sebep olabiliyor. Çünkü içerisinde uzun emekler sarf edip kaydettiğimiz dosyalar da olabiliyor. Başka bir yerde yedeği yok. Bu durumdan nasıl kurtulacağız? Öncelikle bu menüdeyken görünüm sekmesine geliyoruz. Gizli öğeleri göster ikonunu tıklıyoruz. Bakın, virüs tarafından gizlenip klasöre atılmış e, dosyalar gözüktü. Ayrıca seçeneklerden klasör ve arama seçeneklerine açılıp görünümden zaten gizli dosyaları aktif ettiğimiz için o şu an aktif. Bir de korunan işletim sistemi dosyalarını gizli seçeneğin karşısındaki tiki kaldırıyoruz. Evet diyoruz. Yani korunan işletim sistemi dosyalarını gizlemesini engelliyoruz, uyguluyoruz. Çünkü e, bu ayarı yapmadan, son gösterdiğim ayarı yapmadan belki bu klasörler gözükmeyecekti. Şunu da söyleyeyim ki bu flash bellekte normalde virüs yoktu. Ben bunu virüs varmış gibi bir e, senaryo oluşturdum. Şimdi burada artık iki ayarı yaptıktan sonra, yani gizli öğeleri gösterdikten ve klasör, korunan işletim sistemi dosya klasörlerini gizliyi pasif hale getirdikten sonra karşınıza böyle bir manzara çıkabiliyor. Belki şu olmayabilir. Virüs bulaştıktan sonraki dosyalarda sıkıntı yok burada. Ama virüs bulaşmadan e, önceki var olan dosyalarımız bakın bu gizli klasörün içine atılıyor virüs programı tarafından. Burada bize gerekli olanları kopyalıyoruz seçip. Yalnız seçerken dikkatli olun. Yani sizin tarafından flash belleğe atılmamış yabancı dosyaları almayın arkadaşlar. Sadece size gerekli olan dosyaları kopyalıyorsunuz bu diskin içinden. Masa üstünde yeni bir klasör oluşturuyorsunuz. Sağ klik yapıp Bu klasörün içine atıyorsunuz. Kopyala yapıştır yaptık. Tabi e, çok yüksek miktarda dosyalarınız olduğunda ve de flash belleğiniz, U S B belleğiniz U S B iki sıfır olduğunda bu daha uzun sürebiliyor. Bu kadar kısa sürmeyebilir. Sonra tekrar flash belleğime geri dönüyorum. Buradakileri almıştım. Dışında kalanları da alıyorum. Şu C T R L tuşuna basılı tutup bunu da alıyorum. Yine aynı klasöre atıyorum. Masa üstüne oluşturmuş olduğum yeni klasöre. Şimdi dosyalarımızı kurtardık oradan. Sıra geldi flash belleğimizi temizlemeye. Şimdi flash belleğimizi kopyaladık. İçindeki dosyalarımızı aldık. Peki flash belleğimizi nasıl eski haline getireceğiz? Tekrar bilgisayarın ana dizinine geliyoruz. Üzerine sağ tıklayıp artık dosyalarımızı aldığımız için flash belleğimizin üzerinde sağ tıklıyoruz. Biçimlendir butonuna tıklıyoruz. Açılan menüden. Burada dosya sistemini N T F S yapmanızı öneririm. Ayırma birim boyutunu değiştirmeyin. Birim etiketine de herhangi bir şey yazabilirsiniz. Adınızı yazabilirsiniz mesela. Hızlı biçimlendir seçili olsun. Ve başlatıyorum. Uyarıyor. Tamam diyorum. Şu an biçimlendirme tamamlandı ve virüs bulaşmış olan e, flash belleğimiz, U S B belleğimiz biçimlendirildi. Tamamen arındırıldı virüslerden. Kapatıyoruz. Bakın. Şu System Volume Information flash belleğin içerisinde disk birimi olarak oluşturulan gizli bir sistem klas-, dosya klasörüdür. Bu korunan bir sistem klasörü olduğu için hemen gelebilir. Bu virüsle alakası olmayan bir klasör. Şimdi yeni klasör, masa üstündeki yeni klasörü açıyoruz. Temizlediğimiz flash belleğimizin içine kurtarmış olduğumuz bize gerekli olan dosyaları tekrar kopyalayıp tekrar flash belleğimize dönüyoruz ve yapıştırıyoruz. Dediğim gibi bu kopyalama yapıştırma işlemleri flash belleğinizin e, U S B iki sıfır olmasına göre, sisteminizin gücüne göre e, daha da uzun sürebilir. Kopyaladığınız dosyaların boyutuna göre daha da uzun sürebilir. Sonra tekrardan gizli öğeleri göstermeyi pasif hale getiriyorum. Seçeneklerden klasör ve arama seçeneklerini değiştiriyorum. Geliyorum görünüme. Korunan işletim sistemi dosyalarını gizleyi aktif hale getiriyorum, uyguluyorum ve çıkıyorum. Evet, bu şekilde flash belleğimizi Virüs bulaşmış flash belleğimizi temizlemiş olduk. Şimdi bunu e, anlatmamın sebebi, yani bu işlemler uzun sürebilir. Bu işlemi bilmezseniz bir arkadaşınızdan, bir bilişim uzmanından vesaire yardım istiyorsunuz ya da ücretli yaptırmak zorunda kalıyorsunuz. Normalde bu kadar basit bir işlem ama uzun sürdüğü için insanları yorabiliyor. Açıkçası ben yoruluyorum. Çünkü bazen öyle flash bellekler denk geliyor ki yani içerisinde on bir on iki gigabayt veri gizlenmiş ve buna virüs bulaşmış şeklinde gelince size, bir de U S B iki sıfır flash bellekle uğraştığınızı düşünün. Yaklaşık on iki, on küsür gigabayt daha fazla, on küsür gigabayttan daha fazla bir veriyi bir yere kopyala, tekrar o flash belleğe al. Yani yoruyor insanı arkadaşlar. Bu yüzden bunun nasıl yapıldığını öğrenerek bu şekilde kendinizde flash belleğinizi bu şekilde gizleyen kl-, dosyalarınızı ve klasörlerinizi gizleyen bu virüsten kurtulmuş olursunuz.